Evet, selamlar. Bugün Bioshock oynuyoruz. Aa, böyle sesimi değişik yapayım dedim. Neyse, şakaya lüzum yok. Bugün Bioshock oynuyoruz ve bitirmeye çalışıyoruz. En son ofise gidecektik. Şunu da bir yeniden arayalım. Ofise... Selamun aleyküm. Ne oluyor? Allah'tan görünmez olabiliyoruz. En son ofise gidecektik. Evet, konuşamadım. Bize dedi ki işte çekirdeği bilmem bir şey yap dediler. Aşırı yükle dediler. Şu an çekirdeği aşırı yüklemeye gidiyoruz. Tamam, görünmezim şu an, sıkıntı yok. Yerimde durduğum sürece sıkıntı yok. Görünmez oluyorum. Işıkları kestiler mi görünmez oluyoruz. Evet. Allah bismillah. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Ne atıyor bu? Yalnız mermim çok az ya. Ya abicim benim, salar mısınız? Bak öyle gelme, öyle gelme. <laughs> Ayıp oluyor. Evet. O tarafa doğru atabiliriz. Bir mermim var, hadi bakalım. Pat. Şunu alalım, elektriğimizi. Çakalım elektriği. Doldur şunu. Abicim bugün öl artık lütfen ya. Sadece bugün ölmeni istiyorum. Öldüm bu ya. Lütfen öl ya. Sadece ölmeni istiyorum. Artık <laughs> uğraştırmayın beni. Ölmüş gibi, evet. Andre Bryan konuşur. Bu da öldüreceğimiz piç he. Evet, otomattan ilk yardım al. Otomat bulabilirsek tabii ki. Niye almayalım? Arbaletimiz var mı? Biraz da arbalet kullanalım. Yakıcı ok alalım. Babacık mı var? Çok güzel, çok güzel. Babacık olması güzel bir şey. Güzel. Güzel. Güzel mermiler aldık. Şimdi nerede o babacık? Bir saniye, onlara döneceğim ben. Şunlara bir lootlayayım. Günlük bulduk. Günlüğümüzü de okuyalım. Pablo Navarro. Burası nereye gidiyor ya? Şunları da almazsam bana bir şey olur. Burası evet, başlangıcımızın başladığımız yer. Geldiğimiz.
Avustralya gününün tarihi olduğunu söylüyor. Cart bak. Evet, geçelim bunları. Lan. Ne oluyor lan? Bir anda canlandı, korktum ha. Bu arada alttaki abi de fazla dinleyemedim ben. Babacıya kilitlendim. Şimdi ben buna tuzak hazırlayabilir miyim? Isı güdümlü roket var. Keşke şu babacıya bir vursanız ya. Hadi vurun. Niye vurmuyorsunuz? Abi vuramıyorlar. Şaka mı bu? <laughs> Tuzak hazırlayamadık. Dostum sadece git. Bir mermilik canım var, tamam mı? Bu arada arkadaşlar sınavlar da bitti. <laughs> Allah'a şükür. Videolar gelecek son hız. Hız kesmeden. Roketlerimizi attık şimdi. Alevimizi alıyoruz. Gelsin bu. Gel bakayım, gel hadi kapat. Aa, stunlayamadım. Stunlayıp yakıyoruz. Olayımız bu bundan sonra. Gel bakayım. Aa, dolduruyormuş. Doldursun bakayım. Bu arada şunu da dolduralım. Gel. Neredesin, gel. Yakıyoruz. Gel. Gel gel gel. Gel abine. Gel Matador'una gel gel. Pat. Pat. Aa, ayıp oldu bu. Tamam, bittin dostum. O son kredinde. Şimdi kızcık nerede kızcık? Bize o kızcık lazım. Kızcık altta mı kaldı? Neredesin kızcık sen ha? Babacığını aldım. Sıra sende. Gen bankası. Ha, şunu değiştireceğiz. Kemirgeni ne yapabiliriz? Hacker keyfi. Bu bende yok mu ya? Büyük miktarda. Besin takviyesi alalım. Hacker keyfimiz var zaten. Güzel enerji var. Kız nerede ya? Şaka mı abi ben? <laughs> Boşuna mı gittim yani? Boşuna mı öldürdüm onu? Ben onu süs olsun diye öldürmüyorum. Güvenlik atlatma. En son nerede olduğunu neden bilsinler ki? Alalım. Mola. Pablo Navarro konuşuyor gene abimiz. Az önce şeyini okuduğumuz. Konuşsun. Güzel lootladık buraları. Şimdi çekirdek burayı gösteriyor. Bu mu çekirdek?
Ha, manyetik kitleler falan hakkında bir şey. Şuraya bakalım. Oraya döneceğiz. Bir şey merak ediyorum. Canımız gidecek mi? Evet. Gene bir şeyler görüyoruz. Bu arada şunu da bir keselim. Skype'ı izlemeye araştır. Tabii ki şimdi araştıracağım ama benim burayı da lootlamam lazım. Yemeden önce, sıçanlar yemeden önce bakalım sıçanlar kimi yiyecek? Sen boş konuşup duruyorsun dostum. Şunu öldüreceğimiz günü merakla bekliyorum ya. Kafasına sıkmak istiyorum bu adamı. Nerede ya çekirdek? Ben bunu çıkaramadım ya. McDonald's kim diyor? McDonald's, McDonald's. Haha. Lan yine komiklikler, şakalar, espriler yapıyorum ha. Yine iyisiniz. Şimdi ne antipersonel mermimiz falan cart bir şeyler var. Tabanca mermimiz var mıydı? Güzel dolduralım. Şimdi ofisi açıyoruz herhalde. Aynen, gerçekten de mucizevi bir şey, haklısın. Senin ben tipini sikeyim ya. Harbiden tipini. Aa, ben sana abi. Ben sana vurmak istememiştim ama. Gerçekten ben sana vurmak istememiştim. Evet, öldük muhtemelen. Buna vurup görünmez olsam beni bırakır mı ki? Dur deneyeceğiz. Dur hareket etmeyelim. Olmadı, görünmez olmadı. Şaka mı bu? Ne? Evet, yakıcı yok. Gel. Güzel, iyi vurduk. Oo, bu ok çok fazla vuruyor. Evet, ok çok güçlüymüş. Ben niye bunu daha önce kullanmadım? Çünkü ben bir salağım. Çok basit bir cevap ya. Çünkü biz bir salağız. Çünkü biz bir salağız. Evet, konuşamadım yine. Evet, konuşamıyorum. Şunu ekleyelim. Tabii ki oto ek. Yine bir ıh sesi geldi ama. Neyden geldi o ıh sesi bilmiyorum. Gidelim. Pablo Navarro abimiz konuşuyor. Konuşsun dursun. Kayburz'un atölyelerine git, gidelim. Ne bu? Mermi şey mi? Ekleyelim. El bombası al. Çelik uçlu ok var.
Acayip fazla ok aldık. Mermi aldık pardon, ok demişim. Lootlayalım şuraları iyice. Ne babacık sesi geliyor ama. Allah Allah. Ne? Burada birisi mi var? Komik şaka abi, güzel şaka. Ben bunlarla uğraşmayacağım ya. Bunlarla uğraşmamayı tercih ederim. Kolay gelsin abi. Evet, ofise gidiyoruz sonunda. Gen bankası bir şey değiştirebilir miyiz? Hayır. Hiçbir şey değiştiremeyiz. Bize Adem bankası lazım.
Young not right now. Heard she's one of Ryan's spies, sent.
Oo, ben bunları yeni fark ettim.
I think she is. If I'm wrong, an innocent girl will end up on Ryan's bloody trophy wall. If I'm right, well, I'd best be right.
Ben niye ekleyemedim bunları?
Device is almost finished. I can't get soft now, I can't.
Evet abi sen haklısın. Kayburz'un cihazını buluruz. Kimden bu ses ya? Kimyasal atar. Ha bizde zaten vardı, mermisini aldık. Böyle direkt silahını görünce biraz şaşırıyorum ya. Değişik geliyor yani.
Oh,
Direkt mermi koysalar onun yerine daha iyi olur.
Balmy tree. Some kind of fruit tree, spreading like a top.
Burada bir fedai ölmüş.
And it was pouring juice down Ryan's throat, choking the bastard.
Yazık. Bunları alalım.
But it wasn't a tree, really.
Loot önemli.
When I looked closer, it was the core control. And a gizmo that feeds the maglocks on Ryan's gate.
İnce ince dar dar yerlere giriyoruz. Kayburz ne diyor bu arada?
You can't cut off the power. It comes right from the volcanic vents. Ryan always gets his juice. But I suppose you could drown the son of a bitch in it.
Bunun içinde boğmak. Nasıl boğacağız? Bu arada ooo. Yeni tonik hasar arttırmasıyla araştırmanın değerini arttırır. Kıra yerini alalım. Kahveyi içelim.
The basic casing is ready.
Bu ana gövde hazır büromda bir miktar falan fistan.
One charge of nitroglycerin in my office, that will serve as the catalyst. Now I need a 4R34 lead shield wire stuff to pass the circuit.
Ne diyor bu? Cihaz tamamlanmadı gibi, nasıl tamamlanacağını anlatan günlüğü bul.
Then a half can of ionic gel, that's the pretty Betty of the mix.
Evet, atlı anlatıyor.
Should send the core into compensation mode, push power down the line and trigger the circuit
R34 kurşun kümesi lazım diyor. Golden Films hayır.
breaker on Ryan's gate.
Sonra işletiriz bunları.
Well, that's the theory. It'll either work like a charm, blow up half of Rapture, nothing ventured.
Ya bu arada çok iyi bir şey duruyor ya. EMP bomba gövdesi. Kayburz'un cihazını bul. Nereden bulacağız bu bizden istediği şeyleri? Bu arada çok güzel duruyor ya.
Ben neye girdim ya? Ya çıkamıyorum. Niye çıkamıyorum? <laughs> Abi şaka mı bu? Allah'a şükür çıktım. Şimdi nerede ne arayacağız hiç bilmiyorum. Bir çıkalım dışarı. Ne? İçeriği gösteriyor. Ne alacağız? Bakalım iyice. Sağa sola. Gerekli malzemelere sahip değilsin. Tamam biliyorum. Biliyorum dostum. Gerekli malzemelere nasıl sahip olabilirim? Bana bunu söyler misin? Burayı gösteriyorsun. Abi kesin bir şey var ve ben atladım ya. Uf, ah. 3 parçayı getirip diyor. Nasıl getireceğim bu 3 parçayı ya? Nereden getireceğim? Nereden getireceğim hiçbir fikrim yok. Bunu okutmayalım şimdi, dur. Kesin burada değil ya. Dışarı bakalım. Ama dışarı çıkınca da burayı gösteriyor. Bakalım belki buluruz. Evet buradaymış zaten. 4 tane R34 kablosu bul. Buluruz anam. Buluruz. Sen kime ateş ediyorsun böyle? Aa canına bak. Kaç canlı bu ya? Makineler sana ateş ediyor mu? He? Eyvallah makineler. Adamsınız. Bunu da burada eritiriz bu arada. Vurun oğlum makineler. Makinelerime vurma. Makinelerime vurma. Bana vur ama onlara vurma. Aa babacıklardan mı geliyor bu? O zaman güzel. Dur abicim dur dur dur. Gel buraya. Gel buraya kaçma Ermeni. Ermeni kaçma. Ermeni. Ermeniye bak ya. Neresi burası? Bizim babacık bulmamız lazım. Aa ne oluyor? Abi ben burayı unuttum, şaka mı bu? Bunu patlatmam lazım. Sıkabiliyor muyum? Evet. Patla artık. Allah'a şükür. 2 tane içeriği dolu iyonik jel kutusu bul. Arıyoruz işte. Kasa. Otomatik ekimiz yok. Tamamdır, geç burayı. Güzel ilk yardım çantamız da var. Ne var burada? Eğitim istasyonu. Otomatik ekleme aleti. Patlayan fişek. Bir de ne yapalım? Isı güdümlü roket yapalım 2 tane.
Evet, tekrar gideceğiz. Babacık arayacağız yani, bu mudur? Hocam bence biz burada bölümü keselim. Silah yapınca tekrar başlatırız. Yani bu bölümlük böyle olsun bence. Çok da geldik. Silahımıza doğru tekrardan gidelim. Buraya kadar izlediyseniz sağ olun, var olun. Silahı da yaparız diğer bölüme. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.